Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün chicken fingers yapacağız. Yani çıtır tavuk. Malzemelerimiz 400 gram tavuğumuz var. Ben fileto olarak kullandım. Yani şu şekilde, bu şekilde aldım. Siz isterseniz göğüsten de yapabilirsiniz. Soya sosumuz var. Şöyle göstereyim. Yarım bardaktan, çay bardağı olarak yarım bardaktan biraz az. Yarım çay bardağından biraz fazla sütümüz var. 2 adet yumurtamız var. Unumuz var. Ve soda kullanacağız sosunda. Ve dışını panelemek için şöyle mısır gevreğimiz var. Şimdi hazırlanışına geçiyoruz. Öncelikle sosumuzun yapımıyla başlıyoruz. Yumurtalarımızı kırdık. Şimdi soya sosumuzu ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Ve sodamızın yarısını ilave ediyoruz. Sosumuzu güzelce çırptıktan sonra sosumuz hazır. Ve bunu kenara kaldırıyoruz. Bir kabımıza mısır gevreğimizi aldık. Şimdi mısır gevreklerimizi ezeceğiz. Mısır gevreklerimizi ezmemizin, yani kırmamızın sebebi tavuklarımızın dışarısını daha iyi kaplaması için. Unumuz ve sosumuz şu şekilde alıyoruz. Öncelikle fileto olarak hazırladığımız tavuklarımızı unumuza buluyoruz ve sosumuzun içerisine atıyoruz.
Bu şekilde tavuklarımızı sosumuzdan alıp mısır gevreğimizin içine atıp paneleyeceğiz. Şimdi tavuklarımızı sosumuzun içerisinden alıp bu şekilde sıkarak paneliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tavuklarımızı bu şekilde paneledik. Şimdi tavuklarımızı kızartacağız. Yağımızı ısıttık. Şimdi panelediğimiz tavuklarımızı içerisine atıyorum. Tavuklarımızı ara ara çevirelim. İçerisinde herhangi bir çiğlik kalmasın. Tavuklarımız yeteri kadar kızardı ve ocağın altını kıstım. Tavuklarımı alıyorum.
Diğer tavuklarımızı attık. Ocağımızın altını tekrardan açıyoruz. Tavuklarımız yeteri kadar pişti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Onları da tabağımıza aldık. Şimdi bir tanesini keseceğim. Onu da göstermek istiyorum size. Şu şekilde. İçerisi de gayet güzel pişmiş. İçerisi yumuşacık. Dışarısı çıtır çıtır. Güzel bir KFC tadında çıtır tavuk yaptık sizler için. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım. Herkese afiyet olsun.